Burası Almanya. Sokak güvercinine birileri sırf zevk için ok atmış. Belli ki özel yapım bir mekanizmaya atılmış bu şişe benzer şey güvercini yaralamış. Böyle kötü insanların olduğu yerde çok şükür onlardan daha fazla iyi insanlar var. İşte bunlardan bazıları bu ve buna benzer yaralı güvercinleri tedavi etmeye kendilerini adamışlar. Yaralı kuşu fark ettikten hemen sonra onu yakalayarak daha fazla acı çekmesin diye tedbirini alıyor ve tedavisini yapıyorlar. Kuş iyileşip tamamen normale döndüğünde onu ait olduğu doğaya salıyorlar. Bu ve benzeri videoları izledikçe dünyada gelişen onca kötü şeye rağmen insanlığın halen yaşadığını anlıyor ve kendimizi daha iyi hissediyoruz. Biz ki karıncayı bile inciltme nasihatıyla büyüyen nesilleriz. Bu nesilden kedileri ölümüne tekmeleyen evreye nasıl geçtik, bunu kafam halen almıyor.